Selam arkadaşlar. Bugün fasulye aldım. 3 kilo. Derin dondurucu için. Önce bir doğradım, temiz yıkadım. 2-3 suda geçirdim. Temizlikten süzüyorum. Süzdükten sonra tenceremi yıkayıp tüpün üstüne koyuyorum. Ayrıca aldığım 2 kilo domates. Domateslerimi mikserden geçiriyorum. Hazırladığım fasulyenin üstüne döküyorum. Az buharında pişsin. Bir kaşık tuz atıyorum. Bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Haşlandı. Suyunu çekti. Çok güzel görünüyor. Bir gece beklettim. Şimdi de poşetleyip dondurucuya atıyorum. Böyle yaptığınız zaman derin dondurucu kokusunu vermez. Yani çok lezzetli bir tadı olur. Her şekilde denedim. En güzel lezzet böyle. Güzel tadı oluyor. Dolap tadını vermiyor. Deneyenler için afiyet şeker olsun.